Şu andaki güçleri nedir bilmiyorum açıkçası ama e, Fethullah Gülen'in hani şu partilere girin diye bir talimat verdiğini varsayarsak öncelikle vereceği talimat vereceği parti AKP olacaktır her açıdan e, ve zaten AKP'nin içerisinde de e, hala çok etkili bir şekilde yani var olduklarını tahmin ediyorum elimde böyle bir bilgi yok ama yani bu. ...tüm Türkiye'ye yerleşmiş, yetişmiş bir hareket... ...ve içinde bazı unsurları tamamen gizli olan... ...yani gerçek hayatıyla... ...şey hayatı farklı olan... ...bir hareketin AKP'de tam anlamıyla... ...kazılmış olabileceğini sanmıyorum. Ee, gelecek ve devaya... ...iyi partiye... ...başkalarının hepsine... ...sızmak isteyebilirler. Ama şu haliyle... ...daha çok bu hareket var kalma mücadelesi veriyor. Yani bir gücünü toparlasa bu proaktif olabilir. Şu anda defansif. Şu anda kendini kurtarma derdinde. Ama bir toparlasa o zaman hani gücünü geldiğini düşündüğü andan itibaren şuraya gidelim, buraya yatırım yapalım, şuralara yönelelim diye düşüneceklerdir ve yeni partilere de bakacaklardır. ...başka yerlere de bakacaklardır. Ee, her yere tekrar sil baştan yapmak isteyecektir. Ama başarabilir mi? Ee, artık e, yani şöyle söyleyeyim. Eskisi gibi başarılı olma imkanı kesinlikle yok. O muhakkak. Ama bugün Erdoğan iktidarı o kadar çok tepki çekiyor ki birçok nedenle... ...sırf bu nedenle birçok insanın gözünde... Fethullah Gülen aslında tolere edilebilir, olabiliyor. Mesela biz bu yayını yapıyoruz. Birçok insan, Fethullahçı olmayan insan da bizim Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürdüğümüzü düşünebilir. <laughs> Niçin? Ne işiniz var Fethullahçılıkla? Niye? Erdoğan eleştir. Ya tamam o ayrı bir şey. Ama bu da başka bir şey. Ama siz bunu böyle yaparak bilmem ne diye e, cümle kuran çok insan var. Çünkü böyle bir insanlarda bir külliyen bakış var. Bir tarafta bir düşman var. Şu anda birçok insanın gözünde düşman Hasım Erdoğan. Dolayısıyla Erdoğan'ın karşısında olan insanlara bir şey söylemenin anlamı yok. Fethullah Gülen'in. Ne alakası var şimdi? Fethullah'ın böyle düşünen çok kişi var. Biliyorum bana da söylüyorlar. Yani bunun Erdoğan'a yaranmak olmadığını tam tersine tam tersine Fethullahçılığı eleştirmenin aynı zamanda Erdoğan'ı eleştirmek olduğunu insanların anlaması gerekir.